TOEFL'da, IELTS'te öğrencinin akademik İngilizce seviyesini ölçen sınavlardır. Her ikisi de dört bölümden oluşur. Konuşma, dinleme, okuma ve yazma alanlarında öğrencinin İngilizce yeterliliğini test eder. TOEFL, ETS'in, Amerika'nın sınavı. IELTS ise Avustralya menşeli, daha çok İngilizlerin tercih ettiği bir sınav. Hem TOEFL hem IELTS ana dili İngilizce olan ülkelerde üniversite başvurularında kabul gören belgelerdir. TOEFL 120 üzerinden Amerika'daki üniversiteler genellikle minimum 80 puan isterler. Bazı okullar 88, 92, 100 isteyen üniversiteler de var tabii ki. IELTS daha çok İngiltere'ye başvuran öğrencinin kesinlikle IELTS sınavına girmesi lazım. Farklı program tiplerine göre gereklilikler değişiyor. Foundation programı için 5,5, üniversite bir girişi için 6,5, bazı master programları için 7 gerekir. TOEFL'la IELTS'in birbirinden farkı, her ikisi de İngilizce yeterlilik ölçen sınavlar. Ama IELTS'in daha kullanıcı friendly olduğunu söyleyebiliriz. TOEFL'da genelde konular yer kabuğunun katmanları, yağmur ormanlarının geleceği gibi konular. Hani Türkçe bile insan bu konuda ne söyleyeceğini bir toparlamadan paragraf oluşturamaz. IELTS'te daha günlük konular ele alınır. İşte rol modeliniz kimdir ya da en favori tatiliniz hangisiydi gibi konular olduğundan öğrenciler daha çok IELTS'i tercih ederler. Bir de aralarındaki en önemli fark, IELTS konuşmayı bir bireyle yaptırır. TOEFL'da ise konuşma bölümü bilgisayara konuşularak verilir.